Çok büyük bir turnuva olacak. Herkes çayını çerezini alsın. Bu maç yani var ya, size bir şey diyeyim mi? YouTube tarihinin, P U B G Mobile tarihinin görüp görebileceği en büyük üç versus üç turnuvası olacak. Herkes hazır olsun. Gülüm üçten geriye doğru say, başlat gelsin.
Üç, iki, bir ve başladı. Ulan başlayamadım.
Başlat. İzleyicilerden indirmeyen var.
Niye indirmediniz turbolar?
Sen başlat gitsin direkt, başlat. Bak çayınızı çerezinizi alın arkadaşlar. İsmail abi sana olayı anlatacağım. Oyunda konuşacağız zaten. Herkes heyecanlar doruktu. Arkaya aslında telifsiz bir müzik yok mu? Telifsiz aksiyon müziği. Dur bakalım.
Aşkım riske atmayalım hiç bence.
Tamam gülüm, telifsiz zaten ya, telifsiz.
on ikinci ve on altıncı takım şu anda favori gibi gözüküyor ama hiçbir şey belli olmaz.
Aksiyon müzikleri.
Çünkü geçen turnuvalarda iki
Böyle.
Selamünaleyküm.
seferde farklı insanlar birinci oldu.
Aleykümselam İsmail abi, hoş geldin.
Ne yapıyor şimdi biz burada?
İsmail abi, görmüş olduğum bu arenada bir sürü baba yiğit var, görüyorsun.
Aha.
Hepsi farklı şehirlerden, farklı iklimlerden, farklı kültürlerden aramıza katılan tam kırk beş yarışmacı. Hepsi üçerli takımlar halinde savaşacaklar ve bizim seçeceğimiz takımlar en son finale kim çıkarsa o birinci olacak.
Halkın
Sağda en çok duran kazanacak yani.
Şimdi bak benimle şöyle boyut getirelim bu işe.
Dinliyorum. Evet abi.
Ayşo hakem olsun. Burada kalsın. Ben sağ tarafa veya sol tarafa geç. Ben bir tarafa geçeyim.
Abi biz hakem olmayacağız.
Birer tane takım çıkartalım. Sürekli takımları biz çıkartalım beraber. Kapışalım.
Tamam tamam, olur olur. Ayşe'cim sen hakemsin. İsmail abi ben sol tarafı aldım. Seç bir tane takım. Ben de bir tane takım seçiyorum.
Ben seçmeyeceğim mi?
Arkadaşlar gülüm sen de seçebilirsin.
Kim istiyorsun?
Dur bakacağız.
Ben şey yapayım, ben aç kapı yapayım, siz takım seçin.
Hadi bakayım.
Tamam. İs Tamam.
Ben bunlara güveniyorum. Hadi aslanlarım.
Hadi aslanlar çıkın.
Eyvah kesene bereket.
İsmail abinin takımı. Geç kardeşim, sol tarafa geç. Lan oğlum. Geçsene sol tarafı bu. Evet şimdi benim seçeceğim takım belli. Kratos, Yaman ve o diğer Kamiller de. Bu üçlüyü seçiyorum. Gençler sağda durabildiğiniz kadar durun bakalım.
Ben az, bunların canını azaltayım mı?
Abi azaltma abi abi hayır, her şey adaletli biçimde.
<laughs>
Şu an videodayız. P U B G Mobile tarihinin en büyük turnuvası düzenleniyor şu anda. Yeşil takım mı, sarı takım mı? Kazanan sağda kalır, kaybeden lobiye döner.
Hadi yeşiller. Hadi aslanlarım.
üç, iki, bir.
İki, bir. Sarı kimin takımı, yeşil kimin?
Başlattı şu anda. Sarı benim takımda, benim takımdan bir kişi düştü.
Aslanlarım benim.
Neler oluyor? İki kişi düştü.
Aslanlarım benim. Aslanlarım benim.
Üç kişi düştü.
Aslanlarım benim.
Ne oluyor
En güvendiğim takım şu anda elendi.
Hadi aslanlarım, hadi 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 hadi. Aslanlarım benim be.
Ulan büyük konuştunuz.
Aslanlarım benim be.
Ulan final gözüyle baktığımız takım arkadaşlar ilk turdan elendi daha.
Benim takımım bunlar benim.
İlk turdan.
Aşkım git Poyrazların takımını bul yoksa kaybeder.
Hadi takımını çıkart karşıma hadi.
Neler oluyor?
Takımını çıkart karşıma hadi.
Neler oluyor? Ayşo takım seçen ben reis benim yerime.
Ben senin yerine hemen bir takım seçiyorum.
bir sıfır öndeyim. Hadi bakayım.
Bekle.
Bir oğlum siz nesiniz lan böyle? Ama bak bana ateş edersen hırbo seni var ya yok ederim he. Helal olsun, tebrik etmeye geldim sizi. Siz var ya şu anda oyunun en iyi takımını elediniz.
Bunlar izlemez.
Oyunun başında elediniz.
Aşkım sana takım seçtim.
Geç gülüm.
Bakın gençler aynı şekilde. Aynı şekilde devam.
Bunlar.
Aynı şekilde devam hadi.
Bunlar mı? Gençler atlayın, size güveniyorum haydi. Kırdım şu anda. Sarı takım yerini aldı. Her şey hazır. Pür dikkat, herkes oyuna kilitlendi. Kimin kazanacağını merak ediyor. üç.
iki ve bir.
Başladı fight şu anda.
Başladı hadi bakalım.
İsmail abinin takımı çok iyi de bir kayıp verdiler şu anda.
Para fena.
Öbür taraftan da başladılar ve yeni gelen takım şu anda sahada
İkinci de verdiler.
Aşkım.
kalmayı garantiledi.
Sana var ya Poyrazların takımını seçtim. Bunlar kaybetmez ben sana söyleyeyim.
İsmail abi. Ama niye bayıyorsun benim takım?
<laughs>
Kendine takım seç öyle bakacağını İsmail abi.
İsmail abi hile yapma.
Kamiller dursun burada.
<laughs> Şu Victor'u seçsene İsmail abi.
Hazır mısınız lan? Nerede? <laughs> Tamam.
<laughs>
Victor bana bak bana. Beni duyuyorsan zıpla. Beni duyuyorsan zıpla. Adamsın lan sen.
Abi şu yeşile girmen lazım ha. Çıkın.
Hadi aslanım. Göreyim sizi. Hadi diğer tarafa geçin.
Evet, Kuzulu, Victor'lü ve Distopya setli İsmail abinin takımı mı? Yoksa şöyle benim ortak seçtiğimiz takımı?
Bekle. Bekle konuşma yapacağım.
İsmail abi git takımına konuş.
Takımım. Takım gel, takım gel, takım gel.
Siz de benim yanıma gelin gençler.
Takım gel. Arkadaşlar sizden galibiyet bekliyorum. Hadi.
Gençler.
Alacağız maçı. Tamam mı? Hadi bakalım aslanlarım benim hadi.
Gençler alıyorsunuz adınızı altın harflerle, altın külçelerle yazdırıyorsunuz, tamam mı? Geblo ile şu yayın tarihine adınız yazılacak. Gülüm say başlat.
Onur kaybetmez gel. üç, iki ve bir.
Başladı. Bir kişiye gitti.
Hadi hadi kuzucuklar, hadi kuzucuklar.
İkisi de gitti. Allah cezalarını vermesin. Kim, benim takım mı kazandı? Benim takım kazandı,
Evet.
Senin takım aldım.
pardon.
Aşkım sen ne diyorsun?
<laughs> Tamam, benim kafa öyle bir gitti geldi.
Senin takımın kazandı.
Şurayı kapatsanız ha. Müzik.
Gençler.
Kaybetmez o takım.
Hazırsanız gene zıplayın bakayım.
Sen rahat ol.
Hazırsanız zıplayın. Hazırsanız zıplayın.
Ben seçtim onları.
Bu zıplamıyor.
Bu zıplamıyor. Demek hazır değil bunlar.
Kaçtı kaç? ikide iki yaptılar şu an.
Bunlar daha ateşli. Hadi bakayım aslanlarım. Göreyim sizi. Geçin aşağı hadi. Atla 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 atla.
Arkadaşlar ben artık kimin iyi oynadığını biliyorum.
Alın silahlarınızı şuradan.
Kratos'la Yaman'a büyü yaptı İsmail abi.
Al silahları, al silahları. Al şurayı Ömer.
Açayım mı? Tamam açıldı abi. Oğlum siz var ya siz finalistsiniz.
Gelin bakayım buraya. Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Finalist.
Yanıma gel.
Finalist.
Yanıma gel, yanıma gel.
Ben size güveniyorum oğlum. Siz hatta ben şöyle bir cover yapayım mı?
Size güveniyorum. Kamil ne yapıyordu Allah aşkına?
Ne diyorsunuz? Şöyle bir cover'ınız olsun burada.
Ben de size bir cover yaptım. Şöyle hadi bakayım. Bir tane şöyle yapayım size cover.
Cover hadi bakalım. İki cover.
Duvar
Aman abi o
Tamam.
dikmeyin,
Hadi aslanlarım benim.
kadar da dikme abi ya.
gözükmüyor.
Oo. Biz bir tane diktik ya.
Ama hiçbir şey gözükmüyor.
Ben takıma güveniyorum hadi.
Ben de dikeceğim ulan.
O Kamil kim bana sıkan? O Kamil kim bana sıkan Kamil?
Üç.
İki. Bir.
Bir.
Başladı fight şu anda. Ben şuraya geçeyim de.
İstediğiniz duvarı dikin. Sarı takım kaybetmez.
Sarı takım beni de baydı, direkt rushladılar. Neler oluyor? İki taraftan sıkıştılar.
Hadi yeşiller, hadi yeşiller.
Oy.
Aslanlarım benim.
Baygın çekmek yasak. Baygın çekmiyorsunuz.
Bu duvarlar işi bozdu. Oy birebir.
Birini daha baydı.
Baygın çeken eğlenir.
Bir ve bir.
Çok iyi.
Helal olsun lan.
Çok iyisin be.
Helal olsun lan. Vallahi helal
Ama baygın
Arkadaş, benim
olsun. Yo, baygın
çektiler mi?
takımın problemi ne ya?
çekmediler.
Ha, tamam.
Oğlum siz var ya bir tanesiniz. Bir tane. Sizin gözlerinizden öpeceğim lan.
Ay pardon.
Aslan parçaları ya.
Tamam. Ben takımımı buldum. Gençler.
Takımımı buldum diyor İsmail abi.
Gelin bakayım.
İsmail abi sabaha kadar bul.
Gel, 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 gel.
Ama daha duvar dikme abi ya. Kötü duruyor videoda.
İsmail abi sen sabaha kadar takım ara.
Gençler bana bakın. Bana bakın.
Bulamazsın abi. Ben var ya efsane bir takım seçtim.
Vahşi cazibenizle rakip takımı cezbediyorsunuz. Tamam hadi bakayım.
Abi bir dilber dansı yap.
Görün ki size güveniyorum.
Bir dilber dansı yapmazsan şeye gelmezler. Bak yanlışlıkla gitti oraya açtı.
Bu benim takım için geliyor. Nerede benim dansım?
Gençler çıkmayın siz, çıkmayın. Burada durun, burada durun. Yanlışlıkla açtı. <laughs> üç, iki,
Dilber evin barkın yok mu?
İki, bir.
başladı fight. Bakalım kim alacak?
Hadi bakalım gençler.
Duvarlar çok kötü duruyor. Niye diktiniz ki?
Duvarlar birazdan parçalanır gülüm ya. Hadi lan sarılar. Siz de hazırlık yapın, birazdan siz çıkacaksınız ya beyler.
Var ya yeşiller çok korkak oynuyor şu an.
Sarılar raşlamaya çıktı.
Hadi aslanlarım. Hadi aslanlarım.
İkisi baygın, iki tarafta da bir baygın var.
Hadi oğlum. Aha bir baygın aldık.
Neler oluyor? Neler oluyor? Öbür taraftan geldi ve bütün takımı temizledi
Ya Allah.
Oo.
Poyraz. Mert'le birlikte takımların kökünü kazıdılar. Helal olsun.
Hadi geç.
Şu duvarları yıkalım mı?
Geç yeni takımım. Geç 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 geç.
Şu duvarları bir yıkalım aradan.
Takım.
İsmail abi yıksana duvarları. Ba duvar yanlış.
Çocukları vurmayın.
Gençler duvarları yıkın.
Duvarları yıkın gençler.
İsmail abi yanlışlıkla benim takımıma da zarar verme de.
Tam yeter bu kadar. Kulağım sağır oldu ya. Yeter yeter yeter. Yeter. Ulan yeter yeter. Lan yeter diyorum.
<laughs>
Yeter diyorum yeter.
Dur aşkım şu ikiliyi de patlatalım.
Allah istersin nasıl?
Eşitlik olsun. Tamam.
Lan ne patlamaz duvarmış. Runik bu kadar sağlam mı?
Bir daha duvara atmayın.
Evet İsmail abi. Bir daha dansını şu an tam ortada yap abi. Tam ortada yap dansını. Evet.
Eymen kesene bereket kardeşim.
Benim sen dansı başka bir şey yapacağım bunlara.
Evet. Büyü, büyü yap abi.
Nerede benim?
Bizim takıma büyü yap.
Sizin takıma bir mi yapayım ha?
Allah.
Amenos.
İstersen sabaha kadar büyü yapsın.
Savaşı kaybedos.
Bu takım
Gençler.
Hadi la yeşil takım.
kaybetmez.
Size büyü yaptılar. Ona göre oynayın, tamam mı?
Adamlar sapla sapla bıraktı biz hadi.
Hadi onları tokatlayın. Haydi gülüm başlat.
Hadi göreyim aslanlarım hadi.
üç, iki ve bir.
Hadi lan sarılar. Hadi lan aslanlar.
Hayır sen merak etme. üçte üç gidiyorlar ha.
Bak rushladı biri soldan. Oldu.
Bu kadar da basit, hadi bakayım.
<laughs> Siz adamsınız lan. Vallahi siz adamsınız. İsmail abi seç takım ya. Evet.
Hadi gençler atlayın hadi.
İsmail abi umutsuzluk içinde seçiyor. <laughs>
İsmail abinin seçtiği bütün takımlar fıs çıkıyor ya. üç saniye dayanamıyorlar.
Dörtte dört senin takım.
Gülüm hızlandır olayı.
Bir, iki ve üç.
Allah. Evet biri gitti.
Oy çok iyi be sarı takım.
Aa, sarı takım.
Ne oldu?
Aslanlarım benim be.
Sarı takım.
Aslanlarım benim be.
Ne oldu lan?
Allah sizin cezanızı verim.
Gelin bakayım buraya. Gel buraya gel.
Abi benim büyüsü tuttu. İsmail abinin büyüsü tuttu.
Böyle bir şey oldu. Dilber büyüsü yazmışlar.
Amenos. Aslanlarım benim. Aslanlarım benim hadi.
Aşkım.
Aynı başarı devam ettiriyorsunuz tamam mı?
Sana bir takım seçeyim mi hemen?
Bugün buradan galibiyet çıkacak. Geblo Kamil'in takımını parçalıyorsunuz tamam mı gençler?
Moralim bozuldu şu an.
Aşkım gel bu takımı seç. Bak bunları seç.
Bu oyunu kazanın kaybetmeden.
Bunları mı seçelim? Oğlum eğer
Bunları seç.
Herkesi yenin.
kaybederseniz.
Adam başı birer araba. Tamam mı?
Bak adam başı birer araba dedi.
Adam başı birer araba. Hadi bakayım.
Benden size adam başı beşer tane yüzük ulan. Beşer tane yüzük atacağım adam başı. Eğer alırsanız.
Üç, iki ve bir.
Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım.
Ulan İsmail abi.
Aa yeşiller ne yapıyor?
Tamam bire bir.
Ne oluyor? Tamam.
Birebir kaldılar şu anda.
bir ve bir kaldın.
Hadi be.
bir ve bir kaldın.
Muhammed'den takım
Hadi
Allah.
seçmişsin bak.
bakayım aslanım.
Geçen V S'nin birincisi.
Geliyor.
Sana bir şey diyeyim mi? Çok değişik bir fight şu anda.
Alır alır sarı alır. Rahat ol.
Aa!
Hadi be.
Muhammed birinciydi aşkım. Gidip onu seçtirdim ben sana.
Hadi be.
<laughs> Helal olsun be. Adamsınız ulan siz. Yeni takım sizsiniz oğlum.
<laughs>
Güveniyorum. Şu İsmail abiye beni yüzümü kara çıkartmayın. Gençler.
Aşkım o tarafa geçsinler sarı tarafa kaldırınca.
Geçin sarı tarafa.
Saygılar bizden.
İsmail abi şu an
Aga. Sizde semt oturuşu var. Bağcı, Bağcılar çocuğu bunlar. Gelin lan buraya. Hadi geçin karşıya.
İsmail
Bağcılar çocukları da seçmiş İsmail abi.
Gülüm kapıyı aç da geçsinler. Gülüm kapıyı aç geçsinler ha. Geç.
Açtım açtım.
Hırbu orada değil, oradan değil, oradan değil, oradan değil.
Yanlış gidiyorsun Teyzemoğlu.
Öbür tarafa, öbür tarafa. Lan öbür tarafa gideceksin sen. Heh. Heh. Tamamdır.
<laughs>
Ne yapıyor oğlum bunlar? Daha başlamadı.
Aşkım sen yanlışlıkla uçarken geçtin ya buradan.
Ha.
<laughs>
Bir dakika bir dakika. Kimse başlamasın. Çocuk içinde kaldı. Bekleyin.
Tamam başlasın gülüm, başlasın.
Beklemeyin ya da devam devam.
O iki baygın.
Ama var ya bir şey söyleyeyim mi?
Hadi bir kişi kaldı. Raşla, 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 raşla.
Çocuk içinde kaldı biliyor musun?
Raşla, raşla.
Ama yapacak bir şey yok ya.
Aslanlarım benim be. Aslanlarım benim, aslanlarım benim be.
Allah cezalarını vermesin. Nasıl kay...
Aslanlarım benim be.
Sana bir takım bulalım hemen bekle.
Arkadaşlığı kaldırın, arkadaşlığı kaldırın hadi.
Ya bugün hiç umduğum takımlardan fayda göremedik.
Yeni fight başlayacak.
Ben seçim gülüm, bekle.
Girin çıkın oraya, canınız yenilensin.
Seç. Niye aşkım? Dörtte dört, beşte beş yaptın.
Zırhınızı değiştirin.
Oğlum size güveniyorum lan. Size harbiden güveniyorum. Gelin. Gel gel gel, takip et, takip et.
Geçin lan hadi. Hadi hadi bakayım benim takım yiyecek.
Aldınız ulan gençler. üç iki bir.
Başladı, başladı, başladı.
Helal olsun lan. Saldırın. Diğerini de alın.
Oo.
Uy.
Oh işte bu be. İşte bu be oğlum.
Benim takımın hatası dağınık durdular. Dağınık durmayın ya.
Bak bak bak.
Uf.
İsmail abi.
Dağınık durulur mu orada ya?
Çok güzel. Bu arada İsmail abiyle de aramızda bir ceza olacak arkadaşlar. Ceza olacağı için e, benim takımın finalle kazanması lazım.
İşte gençler hazır mısınız? Hazırsanız zıplayın. Hadi bak. Hadi aslanlarım göreyim sizi. Hadi bakalım.
Öbür taraftan.
Diğer taraf ulan.
Kapat gülüm sen oraya. Bir daha geçsin. Şimdi sarılar benim değil mi? Yeşiller İsmail abi.
Ulan yanlışlıkla çıktım.
Tamam ben başlatıyorum.
Durun.
Aslanlarım benim. Hadi sizi göreceğim hadi.
Aşkım dur.
La gülüm.
Durun.
<laughs> Tamam gel, sakin ol. Ulan ne yapıyorsun?
Ya çıkamıyorum.
Ya çıkamıyor ki.
<laughs> Üç. İki.
Bir.
Başlatayım mı?
Başladı. Çok iyisiniz oğlum.
Oy.
<laughs>
Bu kadar basit.
Soldan geldi.
Ben gidiyorum ya.
İsmail abi.
Ben,
Tıpçın ya,
Re re re.
ben köye gideceğim ya.
takımları seçiyorsun.
Re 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 oğlum.
Gençler.
Kazanın finalde
Aranızda hiç Zonguldak Gökçebey köyünde oturan oldu mu? Kalan oldu mu hiç? Giden oldu mu?
ne, ne alakası var konumuzla?
Giden varsa zıplasın.
<laughs> Konumuzla ne alakası var?
<chuckles>
Sana ne arkadaşım? Ben takımı böyle motive ediyorum belki ya.
Utanmaz ne diyecek? Aranızda ordulu olan var mı?
Hadi atlayın bakayım aşağı. Hadi bakayım, hadi bakayım.
Tamam abi, kırma kırma, o duvardan bir hayır gelmez zaten. üç, iki, bir başladı. <laughs> İsmail abi de yine aşağıda.
Lan beni bıraktınız burada.
İsmail abi de iyi.
Abi benim sarı takım fena.
Yeni birinciler.
Oo! Ne?
Oy.
Ulan çocuk son anda iki baygın verdi.
Ha, aldı aldı.
Helalsiniz gençler. Dayanın oğlum, dayanın. Dayanın. Kaç takım kaldı ki şunun şurasında? üç dört takım kaldılar. Onları da elleyince bu turnuvanın galibi siz olacaksınız kardeşim. Bitti, bu kadar basit. İsmail abi seç takımını. Son iki takım kaldı.
Dur. Seçeceğim bir dakika bekle.
Abi vurma. Oo abi ayıp ediyorsun ama ha.
<chuckles> Yok İsmail abi.
Evet. Bunlar tam hazır ya. Aslan kral. Hadi bakayım aslanlarım. Göreyim sizi.
Aslan kral.
Parçalayın gelin şunları.
Ulan sarılar alın lan. Alın lan sarılar.
<chuckles> Yapma abi. Hadi başlatıyorum. Başlatacağım, bekleyin.
üç
İki, bir.
iki başladı.
Oy.
Bak bak duvarın arkasına saklanmış biri. Ay şunun duvarın arkasına.
Ben ona birazcık hasar vereyim.
Aferin. bir ve bir kaldılar.
bir ve bir.
Bir arkadaşını tutmaya oynadı.
Hadi aslanım.
Ne oluyor oğlum, bu nasıl bir fight?
Sen de arkadaşını tut.
Hadi lan sarı. Al ulan, al ulan, al ulan. Baygın çekmek yasak. Aldı. Çocuk hepsini aldı.
Helal olsun ha.
Son
Ben gidiyorum ya.
Oynuyor.
bir takım kaldı İsmail abi. Son takımım bu.
Son umudun abi.
Oğlum bunlar takım değil ki. Bunlar pavyoncu. Bak şu soldaki kraptan gelmiş.
<chuckles>
Aa bu pavyoncu Cevat gömleği giymiş.
Bu hayatında hayatında silah tutmuş tiplere benzemiyor bunlar ama neyse.
Bunun ne yaptığı hiç belli değil.
Atlayın bakalım gençler. Ve büyük finaldeyiz arkadaşlar. Daha kimse kalmadı değil mi? Yok. Emin olalım. Şöyle bir tepeden bakalım. Yok kimse. Büyük final için. Bir dakika, herkes bir dursun, önce bir anket başlatıyorum.
Büyük finali kim alır?
Oğlum ben gen takıma kendim güvenmiyorum. Ben gen takıma güvenmiyorum, sen takıma karşı hadi.
Sarı takım,
<laughs>
yeşil takım. Sarı takım şu anda yani öyle de olabilir, öyle de anlayabilir.
Geblo'nun takımı İsmail abinin yazsaydın.
Sarı benim takımım arkadaşlar. Yeşil İsmail abinin takımı. Yeşiller sürüm atıyor şu anda karşıya. <laughs>
Onların attığı son sürüm ha. Onlar hiçbir şey yapamaz.
Hadi hadi hadi.
Sarı takım yok edecek ya.
Üç,
üç, iki,
Frenler frenler.
iki, bir.
başladı. Ne oldu?
Ay pardon. İsmail abi girdi. Hayır İsmail abi haksızlık yapıyor şu an.
Abi ne yapıyorsun İsmail abi? Haksızlık yapma ya. Allah Allah.
Açmam bak.
Başladı başladı. Ve yeşillerden bir baygın. Rushladı benim aslan parçaları. Hadi oğlum. Süpersiniz, onu da alın lan.
on bir.
<laughs>
Çok iyi.
İşte bu be. Bu zamana kadar bizim oyunlarımızda kazanan hiç bu takım olmamıştı. Ve ilk defa oluyor. Helal olsun. Tut takım arkadaşlarını kardeşim. Tut tut tut.
Bak İsmail abiyi baydılar.
Tut tut. Tut lan tut, adamlar ölecek tut.
<chuckles>
Şimdi biz de bir bir ve üç atalım ya. Tut tut. Oğlum adamları da ölecek.
Allah'ım yarabbim ya.
Adamlarını tut.
Atalım atalım. Bunlara karşı biz şimdi hadi bakayım.
Şimdi biz de aynen öyle. Arkadaşlar vallahi çocuklar kazandı.
Helal olsun. Yeni birinciler.
E biri öldü ama bunlar oğlum sana dedim baygınını tut diye. Falcon ismini yazdım. Falcon kazandı. İsmail abi sen İsmail abi sen çık yukarı.
Falcon'a Falcon'a bir araba atacağım ben. Ben buradanım, ben buradanım.
Yo yo sen çık yukarı, biz benle Ayşo atalım.
Ben buradanım. Sen geç karşı.
Ha benle Ayşo siz üçünüz olun o zaman.
Tamam olur.
Ama biz seni nasıl vuracağız?
Aynen aynen.
Saçmalık.
Biz üçümüz. Takım gel buraya.
<laughs> Abi,
İsmail abi hakem olsun yukarıda ya.
Takım gel buraya. Takım gel buraya.
ulan biz seni nasıl vuracağız?
Ben karşı takımım şu an. Siz takıma değilim.
<laughs> Hayır.
Hayır abi ben karşı takımım. Sen geç.
İsmail abi hakem olsun.
Abi vuramıyoruz işte, vuramıyoruz. Senin hakem olman lazım.
Sen karşı takıma geçsene abi.
Abicim geçsem de bir şey olmaz. Aynı takımda.
Ha tamam o zaman olayım.
Kapat be abi önce burayı.
Geçin o zaman hadi.
Ka- kapat abi.
Kapat. Oğlum bu arada benim canım azdı ha. M dört alalım gülüm biz de ayıp olmasın. Çocuklarda M dört var.
Tut can bas can. Şuradan can bas.
Tamam.
Şuradan can bas.
Bastım bastım abi.
Şuradan can bas. Sırt can alın. Abi şu sene gir çık oraya.
Canım var benim.
Ulan keşke girmeseydik. Bir seviye
Gençler size şuraya karşıya bir girin çıkın.
E açın burayı.
bir seviye yelek verdi.
Sarı takım.
Açın.
Karşıya girin çıkın şuraya.
Reis aç kapını.
<laughs> üç.
Hazır mısınız?
Hazırız abi.
Büyük finale hoş geldiniz. Ankara'nın bağlarından gelen Geblo mu? Yoksa Geblo'nun kankileri mi? Bakalım kim kazanacak. Başladı.
Sakin ol gülüm.
Hasar verdim ona.
Oo, Geblo birinci baydı.
Jonas.
Ayşo bayıldı.
Bu kadar.
Bu olay bu kadar. Ama Orhan, Emirhan ve Falcon.
Kazanan Geblo.
Bu üçlü birinci arkadaşlar. Helal olsun. Bak Emirhan tek başına on kilo almış. Günün
Falcon, Falcon bana beleş tavuk at abim. Sana araba sözüm var.
üç ve üç. Aynen Falcon. Sen İsmail abine bir şey atsan arabasını attın. Yani çok güzel bir turnuvaydı arkadaşlar. Vallahi hepinizi teker teker tebrik ediyorum. Herkes çok güzel savaştı. İkinci olan takım da Baver Kral, Bakbi Mert ve Poyraz. Üçüncü olan takım biz nasıl oluyoruz? Yani kill'den dolayı son şeyi sunduğumuz için. Vallahi çok güzel turnuvaydı. Elenen takıma baksanıza. Yani kesin birinci olur dediğimiz sonuncu takım Yaman Kratos Blues'u, yazıklar olsun diyorum.
Onuncu takıma bak.
Buradan suratınıza puuu yapıyorum.
Aşkım oda kurduğumuzda da son takımlardı. Burada da son takım.